Evet.
Şimdi onun işi çok da neyse şeyi alıyor.
Sen
Biz Arabistan'dayız. Birer ot- otobüslerin başında şoförün biri kalacak. Garajda yani yangın mı bir şey olur. En az dört beş bin otobüs var.
he.
Öbürleri Mekke'ye ziyarete gidecek dendi. Neyse ben orada duruyorum. Babam geldi. İhsan'a, rahmetli, hep rahmetli Ahmet'le. İhsan Kösen'e onlar gittiler. Biz, ben oradayım, nöbetçiyim. Bir de baktık. Onlar üç dört saat, beş saat sonra geldiler. İhsan Ağa'nın elinde bir su termosu var şöyle büyük. Tahminim onlar yetmiş seksen litrelik falan.
Ee, büyük büyük.
Büyük su termosu var. Daha o zaman bizlerde yok o.
Hmm.
Lan İhsan Ağa gel, babam şöyle gelirken öte yandan o soğuk tutuyor.
He, su, suyu soğuk tutuyor o. He.
İçine bir kalıp buz koyuyor, su koyuyor diyorum, içiyor.
Termos ya. Arabalara, he.
Arabalarda var ha.
Kamyonlara da koyduk.
Bir de baktım İhsan Ağa geldiler şöyle.
Bak.
Elin İhsan Ağa'nın, İhsan Ağa gülüyor biliyorum şöyle. Onu da dışı yarılmış, bir cember geçirmişler şöyle. Ama içine zararı yok.
Hmm.
Dış kasnağı da yarılmış.
İki iyi.
Ben dedim ki, onu İhsan Ağa, onu nereden aldın dedim. Serdar sorma dedi. <laughs> He. Hayırdır dedim. Dedi ki biz de orada oturuyoruz dedi. Bir adam geldi şu yandan. Dedi ki Türk'ümüş adam.
Hmm.
Hacemmiler demiş. Ben de Türk'üm. Ben de şu fazla demiş. Bir sana demiş ki şunu al su koyun iç, içtikçe beni hatırla dedi diyor İhsan Ağa. Hemen öyle deyince babam şöyle dedi. Dinimi malıma yalan söylüyor oğlum dedi.
<laughs> Arefe dayı.
İyi.
He. O da şöyle dedi. Ne diyor? Arif dedi. Niye yalan söyleyeyim arkadaş dedi.
Hacda yalan.
<laughs> Bu ara babam dedi ki bak oğlum dedi. Biz beş altı kişi oturduk şöyle dedi. Biz aynı şöyle şeyi gösteriyor. Binaların o gölgesinde, kaldırımda şöyle oturuyor dedi. Bir de dedi kola aldık içiyor dedi.
Hmm.
İlk sana bu başta dedi. İşte onun yanında bilmem kim var, şu var. Ben en sondayım dedi. İçiyor dedi. Şu yandan bir adam geldi dedi. Dedi ki dedi, arkadaşlar şu bende fazla. Şunu alın su için dedi.
İçin.
Bu da o başladı bir arkadaş dedi aldı dedi. Nerede dedi seni sevdim.
Ha, beni hatırlayın.
Beni içti su iç, iç içtikçe beni hatırladı. Nerede dedi. Ondan sonra ama gülmekten ya ben dedim ki rahmetliye. Ya baba tamam kesin dedim. Onu ama dedi yalan söylüyor ben de yalan şahit tutuyor dedi. Doğrusunu söyleyeyim dedi. <laughs> Gülmekten yıkılıyor ya. Böyle başımıza bir şey geçti de.
Ona çok güldüydük ya.
Ahmet Turan bunu söylüyor.
Gece yatağa yatıyorum vallahi ağlıma tutuyor gülüyorum. Hadi, hadi İnsan İnsan.